Hani dönmeyecektin? Muallakta kalmış yüreğim. Biliyorum çaresiz olduğunu. Ama imdadım sana. Ne yapacağımı ben bile bilmiyorum. Zihnimde binlerce soru işaretleri. Soruları sormaya bile çekiniyorum. Yapamıyorum. Duraksıyorum. Hani dönmeyecektin? Hani? Ne oldu da özlemin ağır bastı yüreğinde? Ne oldu bak, anlatmaya cesaretin bile yok. Sadece susuyorsun ben gibi. Susmanın ne anlamı var? Lal kesilmiş gibisin, suskunsun. Biriktirdiğin duygularını ifade et, hadi. Görmüyor musun sabırsızlığımı? Artık dinleme sırası bende. Geri dönüşünün nedenini senden dinlemek istiyorum. Evet, bekliyorum. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.